Sevmek güzel şey sevilince. Hayata tutunmanı bazen tek bir kişi sağlar ya da sağlayamaz. Seni koşulsuz sevmez kimse. Öldüğünde bile senin ölmene değil, içten içe sensiz yaşamaya ağlar yakınların. Bir yıl, bir ay, belki daha kısa. Sonra sensizliğe alışır bir gün herkes. Mutluyken yanında olanlar, mutsuzken en fazla yakınında olur. Başarılıyken seninle akşam yemeği yiyenler düştüğünde ancak telefonla arar nezaketen. O da şanslıysan. Biz bu dünyada başarılı olmazsak, yanımızdakini mutlu etmezsek değerimiz yoktur. Koşulsuz sevmez kimse. Zor gününde yanında ister. Hastaysan annen senin yanında olabilir ama seni anlayamaz. Yanındayken üzülür, gittiğinde hayatına devam eder. Yalnızız bu dünyada. Herkes tek başına. Herkes yalnız başına. Yalan evlilikler, sahte arkadaşlıklar her zaman olacaktır. Çünkü gerçekten kimse kimseyi bencilliğinin dışına çıkıp sevemez. Çıkar ilişkisi kurar düzeni her zaman. Bir insandan alacağın bir fayda yoksa sevgisini de alamazsın. İnsanoğlu bencildir. İnsanoğlu sadece kendini düşünür. Sevmek güzel şey sevilince, tabii gerçekten sevildiysen. Sevmek güzel şey, gerçekten sevdiysen. Seni seviyorum, plus zaman sevdin. Ne zaman seviyorsun? Ne zamana kadar seveceksin? Neden seviyorsun? Yakışıklı ve dürüst olduğum için mi? Ya bir gün yalan söylersem o zaman sevmeye devam edecek misin beni? Evet edeceğim. Peki ya yüzüm yanarsa yine de sevecek misin? Evet, çünkü bana iyi geliyorsun. Peki bana kim iyi gelecek? Sevme sebeplerimiz ortadan kalkarsa ki elbet bir gün kalkar, beni neden sevmeye devam edeceksin? Karşılıksız sevgi yoktur. Seni seviyorum geçerli. Seni hep seveceğim yalandır. Öldüğümüzde cennete gideceğiz, sevdiklerimizin yanına. Bugün sevip yarın nefret ettiklerimizi de görecek miyiz? Bir kişiyi ömür boyu sevemeyiz. O zaman neden seviyoruz? Neden sevilmek istiyoruz? Çocuk sahibi olmak, yaşadığımız hayata şahit olsun diye mi ya da arkadaşlarımız sürekli onlardan para istediğimizde bizi ne kadar daha sevmeye devam ederler? Bizi kim sever? Sevmek güzel şey sevilince, tabii gerçekten sevildiysen. Sevmek güzel şey, gerçekten sevdiysen.